Kahramanmaraş'ta 6 Şubat depremlerinde hasar alan ve geçen haftaya kadar onlarca vatandaşın yaşadığı eskalen apartmanının yıkımı bugün gerçekleştirildi. Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesi Haydarbey Mahallesi 32039 sokakta bulunan Eskalen Apartmanı 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş depremlerinde ağır hasar almış apartman sakinlerinin itirazıyla hasar durumu orta hasarlı statüsüne çevrilmişti. Apartman sakinleri daha sonra hasar durumunun ağır hasarlı statüsüne çevrilmesi için yargı sürecini başlattı. Yargı süreci tamamlanıp hasar durumu ağır hasarlı statüsüne dönüşen bina için yıkım kararı verildi. Gitti. Geçen haftaya kadar içinde vatan andaşların yaşadığı Eskalen apartmanı bugün kontrollü bir şekilde yıkıldı. Yıkımın kontrollü ve çevreye zarar vermeden yapılması diğer yıkımlar için örnek oluştururken Eskalen apartmanının yerinde dönüşümle yeniden yapılması bekleniyor.